Dua Allah'a vasıtasız yakarıştır. Bir mümin veya herhangi bir insan Rabbim Allah dediği anda Allah Azze ve Celle iste ey kulum, iste ki vereyim. Tövbe et, tövbeni kabul edeyim. Ne istiyorsan onu sana bahşedeyim der Rabbimiz. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'ye ulaşma hususunda aradaki bütün vasıtaları ve şirk kokan bütün sözcükleri çıkarmalıyız. Bizi saf ve temiz duygularımızla duyan, işiten ve gören Rabbimiz varken bir mümin veya herhangi bir insan başka varlıkları ad ederek, başka varlıkları vasıta kılarak Allah Azze ve Celle'den yardım isteyemez, tövbe edemez ve ona bir müavenette, yakarışta bulunamaz. Dua öyle bir yakarıştır ki kişinin saf duyguları ile yakarışıdır. Allah bütün lisanları bildiğinden dolayı asla Allah Azze ve Celle'ye yakarışımızda herhangi bir lisanın özelliği yoktur.